Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber YouTube'da arkadaşlar bildirim ayarlarını nasıl düzenleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle buradan e, YouTube'a girdiğimizde, bilgisayarımıza, hesabımıza girdiğimizde sağ kısımdaki profil kısmına sağ sol tıklayıp daha sonrasında buradan ayarlar kısmına tıklayacağım ve burada gördüğünüz gibi şu anda ayarlar kısmı bu şekilde geldi ve daha sonrasında burada hesabın altında bildirimler kısmı var. Buradan bildirimler kısmına tıkladığımda şu anda gördüğünüz gibi bildirimleri ne zaman veya ne şekilde almak istediğimi ayarladığım kısma geldik. Burada arkadaşlar tabii ki sizler masaüstü bildirimlerini buradan açarsanız bu tarayıcınızda bildirimler masaüstü olarak masaüstünüze bildirimleriniz gelir. Burada arkadaşlar tercihleriniz kısmında burada abonelikler var. Abone olduğum kanalların etkinlikleri hakkında beni bilgilendir seçeneğini bu şekilde kapatıp açabilirsiniz. Veya önerilen videolar kısmında daha önce izlediklerime göre beğenebileceğim videolar hakkında beni bilgilendir seçeneğini aynı zamanda düzenleyebilirsiniz. Veya burada kanalımdaki etkinlikler, kanalımda veya videolarımdaki yorumları ve diğer etkinliklere ilgili beni bilgilendir. Eğer bu da dediğim gibi bunlar hepsi sizde açıksa bu seçmiş olduğunuz bildirimler dediğim gibi gelir veya burada yorumlarıma verilen yanıtlarla ilgili beni bilgilendirme kısmı veya başkaları kanalımdan bahsettiğinde beni bilgilendir veya aynı zamanda başkaları içeriklerimi kendi kanallarında paylaştığında beni bilgilendir diyor. Eğer dediğim gibi bu bildirimler bu şekilde açıksa dediğim gibi bu bildirimleri tercihlerinizi seçtiğinizde bu şekilde almış olursunuz. Dediğim gibi burada alt kısımda da e-posta bildirimleri var. Burada siz e-posta bildirimlerini de tabii ki burada şu anda hesap açmış olduğunuz mail adresiyle beraber düzenleyebilirsiniz bu kısımda tabii ki. Ve burada gördüğünüz gibi masaüstü bildirimlerinde veya tercihlerinize de dediğim gibi abone olduğunuz kanalları veya yorumlarda verilen yanıtları veya bahsetmeleri, paylaşılan içerikleri, kanalımdaki etkinlikleri veya önerilen videoları dediğim gibi burada bildirim şekliyle ayarlayabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere YouTube'da bildirimleri nasıl düzenleyebilirsiniz, ne zaman veya ne şekilde almak istediğinizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi buradan kategori olarak almak istediğiniz veya almak istemediğiniz bir bildirim varsa da bu şekilde dediğim gibi dilediğiniz gibi kapatabilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bizlere destek olmak için de kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.